Evet sevgili öğrenciler, sizlerle WH questions yani soru kelimeleriyle ilgili bir Kahoot yarışması yapmak üzere toplandık. Bugün 24 Temmuz. Diyor ki senin kardeşin nasıl? O iyi, harika. Sorduğun için teşekkür ederim. Evet. Nasıl kelimesi İngilizce'de how. How are you? How is your father? Baban nasıl? Sen nasılsın? Ahmet birinci şu anda. O postanede çalışıyor. Nerede çalışıyor diye sormamız lazım. O da tabii ki kırmızı. Where does your father work? Baban nerede çalışıyor? O postanede çalışıyor. Evet. Geçiyorum. Efe birinci, Azra ikinci, Beren İdil, Zerrin Hanım ve Büşra. Devam ediyorum yarışmaya. Evet sevgili öğrenciler, son hızımızla devam ediyoruz. Soru 3'teyim. Ben saat 7.30'da I wake up. Wake up, uyanmak. 7.30'da uyanıyorum. Ne zaman uyanıyorsun? When olur. What time olur. Evet, teşekkür ederim. Öğrencilerimizin çoğunluğu doğru biliyor cevapları. On Saturday night. Cumartesi gecesi. Demek ki ne zaman diye sorması lazım. Parti ne zaman? Toplantı ne zaman? Maç ne zaman?
Katılımcı öğrencilerimize teşekkür ederiz. 30'dan fazla öğrencimizle yarışıyoruz. Ne zaman diye sormamız lazım. O da tabii ki when. Öğrencilerimizin büyük kısmı doğru bildi. Evet. Çünkü İngilizce konuşmamı geliştirmek istiyorum. Konuşmamı geliştirmek istiyorum. Neden İngilizce ders alıyorsun diye sorarsın. Niçin İngilizce ders alıyorsun diye sorarsın. Evet, sizden niçin kelimesini istiyorum. Getir bir Elisa, getir bir Zeynep Rüya. Evet. Why? Why do you take English classes? Neden İngilizce dersleri alıyorsun? Evet, geliştirmek için diyor. Duble puanlı bir soru. Çift kat. Ne tür? Ne tür müzik dinlersin? Rock and roll dinlerim. Sizinle daha önceki çalışmalarımızda ne tür kelimesini yazdırmıştım. Hatırlarsınız. Evet, 26 kişi olduğu zaman duruyor. 30'dan fazla katılımcımız var. Demek ki 26-27 kişi yarışıyor. Ne tür kelimesini istiyorum arkadaşlar. Ne tür? What kind of? What kind of? Bilmeyenler, unutanlar not alabilirler. Ne tür? What kind of? Banka nerede? Cumhuriyet Caddesi'nde mesela. Banka nerede? Banka saat kaç? Banka ne zaman? Banka kim? Olmaz. Nerede diye sorarsın. Evet. Banka nerede diye sorduğun zaman where sorusunu, soru kelimesini kullanırsın.
Diyor ki pilav pişirmek için cook rice. Evet. Siz suyla tencere kullanmanız gerekir. Ben nasıl pilav pişiririm? Nerede olmaz. Nerede olsaydı mutfakta olurdu. Kim olmaz. Kim olsaydı babaannem olurdu, teyzem olurdu, annem olurdu. Nenem olurdu, Elisa olurdu. Nice olurdu, Büşra olurdu. Kim pilav pişiriyor? Beril Şahin olurdu. Zeynep Sarı olurdu. Ela olurdu, Işılsı olurdu. Nursima olurdu. Pilav pişiren Melis'le Elif olurdu. Azra olurdu. Nisa Nur olurdu. Başka? Başka kim olurdu? Evet. Ben de güzel pilav pişiririm. Nasıl pişirmek? Tencere ve su. Devam. Azra olurdu. Neden üzgünsün? Çünkü benim köpeğim rahatsız, hasta. Neden üzgünsün? Niçin üzgünsün? Sizden niçin, neden kelimesini istiyorum. Neden üzgünsün? Niçin üzgünsün? Evet. Niçin, neden? Why? Why are you happy? Neden mutlusun? 10. sorudayım. Ben Toronto'da yaşıyorum. Bildiğiniz gibi Toronto Amerika kıtasında bir şehirdir. Hangi ülkede olduğunu size ödev olarak veriyorum. Bulan bana cep telefonundan mesaj atsın. İnternetten de araştırabilirsiniz. Çok büyük bir ülke. Evet. Nerede yaşıyorsun? Toronto'da yaşıyorum. Kimle yaşıyorsun? Who do you live with? Kimle yaşıyorsun? I live with my family. Evet. Veya I live with my classmates. Sınıf arkadaşlarımla, schoolmates, okul arkadaşlarımla yaşıyorum. Bu benim elektronik sözlüğüm. Bu benim elektronik sözlüğüm. Demek ki ne sormuşlar? Bu nedir diye sormuşlar.
Nedir diye sormuşlar. Nedir? Ne? Nedir? Evet, nedir? What is this? Çok klasik, basit bir soru. Azra birinciliği kimselere bırakmadı. Ve bu gece film time demiş. Bakın, çok kolay bir soru bu. Çok güzel bir ipucu var. Bu gece film başlıyor. Acaba ne başlıyor? Ne zaman başlıyor? Saat kaçta başlıyor? Böyle bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi her öğrencimizle 4 kişilik gruplar halinde dersler yapıyoruz. Ve olabildiğince akşamları saat 9'da oyun kulübü dersi yapıyoruz. Katılmaya çalışın. Bir ayda 30 gün varsa 25 gün yapıyoruz ortalama. Film saat kaçta başlar? Film saat kaçta başlar? Evet, saat kaç İngilizce'de what time oluyor. When time olmaz. Birinciyi merakla bekliyorum. Ve Azra birinci. 2 numara Türk Lord Efe. 3 numara Efe'nin annesi Zerrin Hanım. Azra daha hızlı yaptığı için birinci olmuş. Diğer öğrencilerimiz daha yavaş yaptığı için ikinci veya üçüncü olmuş. Merak edenler için söylüyorum. Bu yarışmada birçok full yapan vardır. Öğrencilerimizi tebrik ederim. Katılan herkese teşekkür ederim. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.